Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla V S atacağız. Arkadaşımla da Arda. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyenlerin yüzde kırk altısı abone olmuyor. Ya abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de videolarıma like atarsanız. Bugün arkadaşlar ilk başta hesaplaşmada, daha sonrasında elmas kapmacada, sonra da savaş topunda savaşacağız. üç olan kazanacak. Hani daha sonrasında alternatif diğer modlarda da savaşacağız bu arada. İlk başta hesaplaşma açıyorum. Ee, üçün ikisi diyelim. bir, iki, üçün ikisi. Bakış açısı. Ne haritasıymış bu? Ha. Şimdi bu haritada ben alayım karakterimi. O da seçsin bu arada. Ee, ne alayım? Bir dakika. Şu yıldız güçlerini ayarlayalım. Tamam, bu bu. Tamam. Ben hazır dedim, o da hazır dedi. İnşallah bota ölmeyiz. Ana yanımda doğdu. O da Piper almış. Şöyle ona bir tane. Of, o da bana bir tane vurdu. O öldü. Şu an ben kazanmış oldum bu ele. dokuz canı kaldı kutunun. Ah, otomatik vurayım dedim bir kere. Bekle bekle Cin. Cin bekle, Cin bekle. Neyse ben de öldüm. Bu eli ben kazandım. Şu an bir sıfır öndeyim arkadaşlar. O benden Allah hazır dedim yanlışlıkla, iptal diyelim. Şimdi arkadaşlar elmas kapmaca giriyoruz. Yine üçün biri gizli lokantaymış. Ay, gizli lokanta nerede? Esnek değil, gizli lokanta. Açtım. Ay- Evet arkadaşlar geldik. Ee, şimdi elmas kapmaca. Elmas kapmacada kapışacağız. O benim hangi karakter aldığımı bilmiyor. Ee, ne alayım? Tamam, hazır bastık. Onun ne aldığını göremedim ya. Bu arada internetim biraz kasıyor ya. <laughs> Bizim bot öldürdü herhalde onu şu an, yanlış görmediysem. Oo, onun bot çok iyi oynuyor Carl. Bizim yanımıza gelebilir bir anda. Hop, taretimi de atayım, yavaşlatayım. Öldürdüm. Güzel. Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Da bizim bot ne yapıyorsun? Salak, niye gidiyorsun oraya? Ben şunlara vurayım biraz yine.
Gitti onlara verdi elmasları ya. Tamam. Carl neredeyse öldü zaten. Aha ye, öldü o da. Anam alayım dedim. Gittim dört tane verdim onlara ya. Neyse onları şimdi geri alabilirim. Bu modu inşallah kaybetmeyiz. Şöyle yapıp alalım. Oh, onu da öldürdüm. Şöyle yapayım. Cin, cin, cin. Şöyle şunları yavaşlatalım. Cin inşallah onlara gidip vermeyeceksin. Geri kaçın, geri kaçın ya. Ben mi sizi illa koruyayım ya? Al, beni öldürdüler zaten. Vurun şu. Arkadaşlar botlarla oynadığımız için bizim salak ya botlar. On, adamların Carl'ı ne kadar iyi oynuyor. Gitti adamlara elması veriyorlar durmadan ya. Çıldıracağım. Ah, öldürdüm. Öldürdüm. Hatta ulti de bastım. O ulti onları da öldürecek. Bo al kaç, al kaç, kaç ya. Gittin geri verdin değil mi onlara? Ya salak ya bunlar, yemin ediyorum salak. Ya öldürüyorum, gidiyorlar geri veriyorlar bak. Elmasları bak aldı. Heh, oh mükemmel. Bu arada internette gitti zaten. Valla ben çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Bu ma- maçı ama kaybettik. Bizim botların yüzünden. Abi gidip gidip elmasları aldılar aldılar götürdüler rakibe bizzat elleriyle verdiler. Mükemmel yani. Şimdi bir bir olduk arkadaşlar. Şimdi savaş topu. Yine üç, üçüncü nerede? bir, iki, üç. Plaj topu haritası geldi. Bakayım. Hmm. Tamam. Güzel. Gelen şuradan ee, tamam şunu alalım. Hazır basalım. Vallahi arkadaşlar az önce hani tam derler ya boku bokuna öldük diye, aynen ondan oldu yani. Ah ya topu oradan ben nasıl aldılar benden topu? Ben kimseye vermedim ki topu orada.
Tik gelmiş bize. Adamlara Bull gelmiş. Piper gelmiş. Bize Tik gelmiş. Allah'tan ben oynayabiliyorum. Al al öl al al. Evet arkadaşlar. Böyle kolayca kazanabiliriz. iki bir oldu. Vallahi botların hani botların o kadar kötü oynamasına rağmen güzel kazandığımı düşünüyorum. Şimdi kuşatma mı girsek, elmas kapmaca mı? Aşağı elmas kapmaca diyorum. Soygun mu kuşatma mı? Neyse soygun daha üstte, soygun girelim. Sıkışık trafik haritası geldi. Bence bu kötü ya. Değişiyorum o yüzden bu haritayı. Sıcak patates. Güzel harita. Bunu seçelim. Ee, şimdek. Ben ne girsem ne girsem. Bakıyorum. Şöyle ne girsem güzel oynayabiliriz. Bakıyorum. Tamam, ben yine giriyorum. Arkadaşlar bu arada yine hatırlatma yapıyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın izleyenlerin çoğunluğu olmuyor abone. Hani abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Güzel, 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 güzel. Of, ne yaptı o ya? Neyse. Biz onlara biraz darladık. Onları alacağız gibi gözüküyor. Nerede onlar? Aa, Rico. Rico. Rico <laughs> almış. Ana. Ya çok iyi oynuyor bak. Onun takımına gelen her karakter çok iyi oynuyor ya. Dynamike gelmiş, acayip iyi oynuyor. Bak bak, bir tane ıskalamıyor. Al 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 al. Öldürüyorum, bizimkiler geri kaçıyor. Vursanıza kasaya. Ya çıldıracağım ya. Gerçek oyunda da bu arada böyle arkadaşlar. Tüm takım arkadaşlarım böyle geliyor yani. Botlar daha güzel oynuyor arkadaşımdan şu an. Onu fark ettim. Şöyle yapalım, biraz vuralım. O boş ultisini atsın. Şöyle birazcık daha vuralım biz. Biz vuralım ya. Biz Dyna ana. Ya Dynamike var ya. Hani kazanırlarsa birinci kesin Dynamike bu arada. Her vurduğunu tutturuyor. Yani herif mükemmel oynuyor.
Bak bak yine <laughs> Dynamike öldürdü. Çıldıracağım. Her vurduğunu nasıl tutturabiliyor? Sen botsun. Hay botsun sen, nasıl yani? Hop bunu koyduk. Bunu da yavaşlattık. Evet. Böylece hızlıca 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 alalım. İnşallah Dynamike. Allah da bak hemen tutturuyor. <gasps> Namussuz. Tamam. Sanki alacağız gibi bu oyunu. Aldık aldık herhalde. Aldık aldık. Tamam tamam. Allah Allah. Tamam, tareti koydum, aldık. Evet. Ben kaçtım? iki bir oldu. iki bir oldu arkadaşlar. Şimdi son mod olarak ne oynayalım? Ödül avı mı oynasak, kuşatma mı oynasak ya? Şimdi onu düşünüyorum. Ee, bence ödül avı daha mantıklı. Bu büyük kanal mıydı o map? Heh. Büyük kanal açalım direkt ya baştan. Evet. Şimdi hazır bastım, girdim. Bu arada yanlış yıldız gücünü seçtim sanırım. Neyse artık. Aa, o da Piper almış. Aynen aynen. Peşimden gelin. Hepimiz aynı yere gidelim zaten. Ya bize gelen karaktere bak, adamlara sen de geliyor ya. İlla beni çıldırtacak bu oyun. Sprout gelmiş, sen de gelmiş. Bana ne geliyor? Tik. Tik ne, tik ne? Sen çorba abi vardı, onun gibi oldu. Tik ne? Yeniyoruz da hani balına yeniyoruz. Hop öldürdüm o şeyi. Salak. Neyse. Bu arada şu Sprout'u öldürelim tekrardan. Hop seni de öldürelim. Ya sen de gelsene bak. Gelmiyorsun. Arkadaşların gelince geliyorsun hep. Heh gel al. Yedin üç bin. Ana nereden vurdu? Aha yeniyorlar. Ya mallar gidip gidip ölüyorlar bizimkiler ya. Bak yine öldü. Ka- kaçamıyorum ki. Ulti basana kadar Sandy var, Sandy. Neyse ulti basıp geldim ben buraya.
Abi yani yine boku bokuna kaybettik. Neyse bunu öldürdük. kırk olduk. Hadi on üç saniye. Sprout. Sprout öl. Sprout. Sprout gel buraya. Sprout, Sprout. Allah. kırk iki kırk iki. Ya mal gitti öldü son anda sen diye ya. Ya sen tiksin, yakın savaşa mı giriyorsun? Tik gidiyor, sen de yine yakın savaşa giriyor. <sighs> Çıldıracağım. E, kimin daha iyi oynadığını görüyorsunuz da. Ben çok şanssızım botlar konusunda ya. Evet, son maç, son maç kuşatma giriyoruz. Üretim şart diyor. Yok, buna girmeyelim. Şu civatalar bilmem ne, ona girelim işte ya. Ne şey yapayım. Abi ya çıldırtacak bu oyun beni ya. Ne gireyim ki ya? Vallahi hiçbir fikrim de yok. Şu an çok sinir oldum çünkü bizimkilere. Ne gireyim, ne gireyim, ne gireyim. Ne gireyim, ne gireyim. Hop hop. Girdik. Evet. Gale gelmiş. İnşallah oynamayı biliyorsundur ya. Bak. Eh, gelin arkana kuyruk. Hop. Takım. Takımca gidiyoruz. Bir tane Penny geldiyse karşıya tek vuruşta hepimizi alacak. Ha, oh no, tek vuruşta ben onları aldım. Güzel. Tabii ben Penny'yim ya. Ya bot git, Allah rızası için öleceksin zaten. Bali mi almış bizim? <laughs> Laz gibi güldüm yanlışlıkla. Aha üç üç üç. Aha Tara'yı da öldürdüm. Güzel güzel güzel, süper. Sen burada bekleyecek misin cidden benim gelmemem için sırf? Hayır, şaka yapıyorsan şaka yapıyorum de. Güleyim ben de gidip. yetmiş beşe indirdik. Hadi civatalar. Gelin biz de alalım sizi, sonra kazanalım şu oyunu ya. Vallahi fazla oldu biraz. Şöyle ikisini de öldürmem güzel olur. Yani ikisini de öldürmem. Aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım. Az önce yaptığım o ses büyük bana kameraya çok kötü yansıdı. Hop öldürdüm. Tamam. Üretim robotu oradan giderken ben de köşeden bir tareti attım mı buraya? Durmadan oraya vuralım.
Güzel güzel güzel. Allah taretim öldürecek de onu, gittiler kestiler tareti ya. Neyse ben zaten bu maçı kazandık kesin, hatta kesin kazandık yani. Evet, üç olan kazanıyordu. Bu maçı kimin kazanacağı gayet belli olduğu için bence zorlamazlar zaten. Ben gideyim şurada döneyim azıcık. Ya şunu öldüreyim iki dakika. Hadi robot kesmesin, benim taretim kessin hadi. Tareti attım. Hadi taret iki vuruş o gidene kadar atarsın. Hadi lan. Ya illa ben keseceğim değil mi? Güzel kestik. Güzel güzel. Yıldız oyuncumuz da olduk. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üç iki ben kazandım. Aslında benim hani beş olmam lazımdı. Hepsinde takım arkadaşlarım çok kötü geldi. İzlediniz zaten. Biliyorsunuz. Bu arada videoyu tekrardan söylüyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Bir de abone olmayı unutmayın. Abonemiz çok düşük, izlenmelerimiz yüksek olmuyor böyle. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. Daha fazla bu serinin de gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler.